Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Bugün kendi evimi, yeni evimi tanıtma videosu ve bu evimin hiçbir parçası yaratıcı moddan yapılmamıştır. İlk olarak bahçemi göstermek istiyorum. Bu benim bahçem. İkinci olarak bu benim minnoşum. Minnoş kedi diyeyim. Adı Minnoş. Anlamışsınızdır. Şimdi ikinci olarak evimin ilk katı. Şimdi ilk olarak şu tezgahımızı göstermek istiyorum. Tezgahımızda flamalarımı boyayabiliyorum. Sonra maden eritme fırınım. Simya standım. Ee, yeraltı gizli madenim. Orayı çok kullanmam. Şurası fırınım. Fırınlarım. San, iki sandığım var. Bir gördüğünüz gibi bir eşya yapma masası var. Burada üst katta bu benim zırhlarım, halım, taş kesme aleti, harita yapma masası, okçuluk masası, fıçı, bileği taşı. Üçüncü katta da karşınızda, bekleyin. Üçüncü kat pek şey değil. Bir körük, bir eşya yapma masası, oturma bölgesi ve pasta yeme bölgesi. Şuna pastayı koyup yiyoruz şunun üstüne. Şimdi arkadaşlar evim bu kadar. Üç katlı ve katlarını yaratıcı moddan yapmadım. Şimdi yaratıcı moddan yapmadığım <coughs> ama çok uğraştığım bir şey. Şalteri çekiyoruz. Baba babam. Şuraya stone'ları köylülerden zümrütle satın aldım. Bir köylü vardı. Ondan otuz iki çubuğa bir zümrüt alındığı için kolayca yapmıştım. Bekleyin bir saniye. Evet. Arkamdan da kapatılabiliyor. Şimdi hazır mısınız? Gizli bölgem geliyor. <coughs> Karşınızda gizli bölge. Şurada gördüğünüz gibi şey tuvalim, barutum. Aa, barut bu bana lazım. T N T yapacağım. Elimde dört barut vardı zaten. Bu boyalı kasklı şeyim. Bu fırınım. Bu da karşınızda eşya yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi. Buradan da iniliyor ve şu an gördüğünüz şey yaratıcı moddan yapılmamıştır. Hiçbir şey yaratıcı moddan yapılmadı. To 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 to. Fırınlar, eşya masası, meşale ve hop su geçidi. Eşittir. Yatağı. Harika gibi bir yer. Burası, burası böyle. Beğendiyseniz beğenin. Zır askısı şeyler bir sürü. Hoppala hoppala hoppala. Aa, bakın bu kedi Minnoş da hep bizimle olacak. Bakın. Minnoş buradayım kardeşim. Minnoş biraz dolaşacak etrafı, sonra gelir. Onu evcilleştirdim balıkla. Burada arkadaşlar size bir taktik vereyim.
Eğer oyunda e, kedi vesaire onun gibi şeyler, yani kediyi mesela e, tabletten oynuyorsanız köylünün yakınına gidip takas tuşuna basarsınız ya, onu köylünün üstüne basılı tutarak yapabilirsiniz. Örnek vereyim. E, koyunun yünlerini alacaksınız makas elinizde, üstüne basılı tutarak yapabilirsiniz. Şimdi de şuradaki boyayla gördüğünüz gibi yaptığım zırhım, deri boyalı deri ceketim var. Arkadaşlar ve karşınızda savaş gardırobumu. Buraya da bakır şeyi koyacağım. Burada nedir taşlar var. Şu portalın yanından yakın, şurada bir portal var, köyün portalı. Onun yanından aldık. Burada alevleri yakıyoruz portalın yanında. Şunların içindeki oklar, şunların içindeki okları şalterlere basarak atıyoruz. Pat pat pat. Geceleri savaş oluyor. Şu duvarlarda onlar geçmesin diye yapılmış duvarlar. Ve burada hapsedilmiş köylüm var. Karşınızda hapsedilmiş köylüm. Gördüğünüz gibi. Bakın üstüne basılı tutarak yaptım. Gördüğünüz gibi şunları satıyor. <laughs> Ee, ben yakında bir ok alacağım. Çünkü okum çok şey olmaya başladı. Bahçem şeyim. Arkadaşlar. Anlatmadığım ne kaldı? Bir saniye verin. Şimdi benim en derin evim, evimin içinde olmayan ama en derin madenime gidiyorum. Minnoş gelir. Minnoş arkamızdan her zaman geliyor arkadaşlar. Onu düşünün bakın. Şu an bile arkamızda. Gördüğünüz gibi. <laughs> Minnoş çok tatlı valla. Neyse. Gidiyoruz. Hop hoppala. Hoppala hoppala. Hop. Oh. Kafa kırıldı kafa. Şimdi şu taşlardan işte madenim. Burası biraz evimden uzak. Evet. Ama çok derin bir maden. Bu madenin hepsini ben yaptım. Bayağı bir derin. Böyle iniyor. Bir saniye bekleyin. Sonra bu koridora varıyor. Gördüğünüz gibi burada birkaç bakır şeyler var. Benim yeterince bakırım altmış dördü geçiyor. İşte buradan e, şeyler şeyler var. Ve buradan inmeye devam ediyor. Şimdi derin taşlara iniyoruz. Bunlar tüf gördüğünüz gibi. Ve derin taşlar. Burada lapis falan buldum. Bu madende altınlar falan buldum. Gördüğünüz gibi. İniyor. Burada bir yatak var. Uyumam için. İşime yarar. Sonra böyle gidiyor. Böyle durmadan gidiyor. Ve bir yerde sona eriyor. Bedrock'ta değil. Daha Bedrock'a ulaşmadım. Burada meşalelerim bitmişti. O yüzden sona erdi yolculuk burada. Ha, Minnoş. Hoş geldin. Minnoş hoş geldi. Boş gelmedi. <coughs> Şimdi madenden çıkacağım. Ama arkadaşlar size bir teori, bir taktik, bir şey daha söyleyeceğim. Bu madenimin derinliği e, girerken açlığınız sıfır olsa, yani açlığınız yüzde yüz olsa bile çıktığınızda elinizde yemek yoksa vallahi canınız gitmeye başlıyor. Çünkü açlığınız bitmiş oluyor. Biraz derin maden. Şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar bir taktik daha, şu an benim şeyim gördüğünüz gibi e, açlığım bitmek üzere. O yüzden elimde çürük et var ama çürük et size acı, acıkırsınız diyor. Ama diyorsunuzdur şu an ama yiyince gördüğünüz gibi iki tane arttırıyor. O yüzden evet bir sekiz tane falan işime yarıyor. Gördüğünüz gibi baksanıza yüzde yüz oldu. Bir iki tane şey gidecek ama işime yarıyor. Yani kısaca şimdi yukarı çıkabilirim. Gördüğünüz gibi tam işe yarayan ideal bir şey. <laughs> Yine koridor. Yani bu taktik, elimde çürük et var yersem işime yaramaz. Ama bunu örümcek gözünde denemeyin. Örümcek gözü sizi fena yapıyor. Azıcık yani iki, iki tane açlık doyuruyor ve sizi şey yapıyor. Çok canınızı yani bayağı bir can götürüyor. Arkadaşlar eğer evimi sevdiyseniz like katmayı unutmayın. Sonraki videomda İngilizce konuşarak Dandyman'in son bölümünü oynayacağım. Görüşmek üzere.